Sayın Başkanlar, değerli meslektaşlarım ve hocalarım, ben de size oturumun ikinci konusu olan Urtiker ve psikiyatri hakkında kısa bir özet bilgiler vermeye çalışacağım. Hepinizin de bildiği gibi rahatlıkla görülebilen ve dokunulabilen bir organ olarak derinin psikiyatride çok önemli ve özel bir yeri var. Pek çok deri hastalığının başlamasında ve alevlenmesinde ruhsal sorunların etkili olduğu ya da kronik deri hastalıklarında sekonder olarak ruhsal sorunların çıktığı hepimiz tarafından biliniyor. Ürtikere baktığımızda deride kaşıntı ve eritemin de eşlik ettiği üst dermisin geçici ödemi olarak görüyoruz. Olaya <clears throat> dermisin derin kısımlarıyla submukozal doku da iştirak ettiğinde anjiyoödem olarak biliniyor ve her ikisi de ürtiker tablosu başlığı altında ele alınıyor. Ürtiker ve anjiyoödem değişik oranlarda tek başına ya da birlikte bulunabiliyorlar. Hastalığın insidansına baktığımızda toplumda %15 ile 20 arasında değiştiğini görüyoruz. En çok kadınlarda <clears throat> 4 kat fazla olmak üzere ve 20 ile 40 yaşları arasında rastlandığını görüyoruz. Hastaların çoğunda akut, bir kısmında ise kronik seyre sahip. Kronik seyre sahip olguların yaklaşık %80'inde herhangi bir organik sebep bulunamıyor ve bunlar kronik idiopatik ürtiker olarak biliniyor. <clears throat> Bu vakaların da yaklaşık %30'undan fazlasını otoimmün nedenler oluştururken %7 ile 17 kadarını <clears throat> fiziksel ajanlar, %35 ile 48 kadarını da bazen belirlenmesi oldukça zor olan psikolojik faktörler oluşturuyor. Biz bunu çoğu zaman göz ardı edebiliyoruz ne yazık ki. Patogenezini hepimiz biliyoruz. Buraya çok fazla değinmeyeceğim. Ancak son yıllarda özellikle <clears throat> bazı mekanizmalar üzerinde durulduğu görülüyor ve patogeneze ilişkin çalışmalar son yıllarda mast ve bazofil hücre fonksiyonu bozukluğuna, koagülasyon ve fibrinolitik sistem anomalilerine ve nöroendokrin faktörler üzerine kaymış. Buna stres faktöründe ayrıca değineceğiz. Ürtikerin oldukça heterojen bir hastalık olduğunu görüyoruz. Gerek spontan ürtiker olsun, gerekse fiziksel ya da diğer durumlara eşlik eden <clears throat> ürtiker tablolarının oldukça heterojen bir hastalık grubuna sahip olduğunu görüyoruz. Tanıya ulaşırken de anjiyoödem ya da ürtiker lezyonlarının süresi, hastalığın süresi, histopatolojik bulgularda vaskülitin varlığı, anketler, indeksler ve fiziksel testlerle laboratuvar yöntemlerine göre oluşturulmuş algoritmalar geliştirilmiştir. Sonuçta DSM-4 psikokutanöz hastalıklar sınıflamasında psikolojik faktörlerin etkilediği dermatolojik durum olarak ele alınıyor. Bu başlık altında inceleniyor diğer hastalıklarımız gibi.
Burada bir başka hususa daha dikkat çekmek istiyorum. Psikolojik faktörler söz konusu olduğunda özellikle son yıllar içerisinde yapılmış olan derleme makaleler de dahil olmak üzere ürtikerlerin sebebine değinilirken her türlü ayrıntıya <clears throat> detaylı bir şekilde girilmiş, bunlar oldukça geniş şekilde yazılmışken psikolojik faktörlerden pek bahsedilmiyor. Yine ana ve yardımcı sebep faktörleri belirlemeye yönelik sorgulamalarda stres ele alınmış kimi çalışmalarda ancak çoğunda psikolojik faktör ve hastalıklara dikkat çekilmiyor. Laboratuvar incelemeleri de rutin ve ileri incelemeler olarak detaylı şekilde belirlenmişken yaşam kalite indeksi ve diğer sorgulama anketlerine pek yer verilmiyor. Gerek spontan ürtikerde gerekse fiziksel ürtikerde standart ve yanıt vermeyenlerdeki tedavileri detaylı bir şekilde ortaya konup bahsedilirken ve hastalığa ilişkin bir tedavi algoritması geliştirilmişken herhangi bir psikotrop ilaç ya da psikiyatrik tedavi önerisine yer verilmiyor. Oysa ürtiker böyle bir hastalık değil. <clears throat> Çok uzun zamandan beri psikolojik faktörlerin ürtikerde etkili olduğu biliniyor. Yaklaşık 150 yıldır. Buna ilişkin olarak da geçmişte ürtikerin psikolojik tanımları yapılmıştır. Kronik ürtiker hastalarının psikolojik yönlerine bakacak olursak ve özetleyecek olursak bunu, yüksek stres reaktivitesiyle stresli durumlara tepki olarak şiddetli emosyonel reaksiyonları oluşturma ihtimalinde, emosyonel bakımdan stresli durumlara aktif uğraşı içermeyen tepki vermelerinden, yüksek anksiyete ve depresyon kişilik özellikleri sergilemelerinden bahsedebiliriz. Kronik ürtikerde psikolojik faktörlerin sıklığını araştıran çok sayıda çalışmaya rastladım. Bunlar da psikolojik faktör sıklığı %15 ile 68 arasında değişiyordu. Ve en çok değinilen faktör stresli. Stresi biz kişideki mevcut ruhi dengeyi değiştirmeye eğilimli dış ya da iç faktörlerden kaynaklanan bedensel veya ruhsal gerilim olarak tanımlıyoruz. Stresli duruma en tipik deri yanıtı kızarma, solma, terleme ve sebase bezlerde aktivite artışı olarak özetlenebilir. Stres ürtikeri tetikleyebilir, başlatabilir ya da kötüleştirebilir. Biraz önce bahsettiğimiz mekanizma burada detayıyla gösterilmiş. Paraventriküler nükleusta bir stres uyarısıyla birlikte hipotalamustan kortikotropik releasing faktör salınıyor. Bu kortikotropik releasing faktör hipofizde ACTH yapılmasına, ACTH da böbrek üstü bezlerden kortizol yapımına yol açıyor.
İşte bu alt sırasında ortaya çıkan kortikotropin releasing faktörle ACTH'ın mast hücreleri ve bazofil hücreleri üzerinde direkt degranüle edici etkisi ortaya konmuş. Ayrıca <clears throat> locus coeruleus'ta bulunan bir merkezin uyarısı ile birlikte sempatik sistem de aktive oluyor. Ve bu uyarı neticesinde sonuçta inflamasyona giden değişiklikler oluyor. Bu inflamasyon değişiklikleri de ürtikeri etkileyebiliyor. Ürtikerin patogenetik mekanizmasında bahsetmemiz gereken bir diğer olgu da dihidroepiandrostenedion sülfat ve kortisol oranının düşmüş olmasıdır. Bu bireylerin strese cevabında gerekli <clears throat> bir oranı oluşturuyor. Kronik ürtikerli bazı hastalarda hastalığın aktif periyodu süresince daha düşük dihidroepiandrostenedion sülfat düzeylerine sahip oldukları görülmüş ve bu hastaların yüksek ansiyete ve depresyon skorlarıyla fazla stresli oldukları dikkat çekmiştir. Ürtikerdeki stres çeşitleri araştırılmış. Aslında ürtikere özgü bir stres yok. Her türlü stres çeşidi ürtiker yapabilme kapasitesinde. Rees de stresin kişisel duyarlılıkla birlikte ele alındığında anlamlı olacağını söylemiş ve aynı uyarının herkeste stres yapmayacağını, bir gün stres yapan uyarının başka bir gün oluşturmayacağını da ifade etmiştir. Konrad ayrıca 41 kronik idiopatik ürtikeri incelediği araştırmasında depresyon gibi öfke ve stresin de kaşıntıyı artırmış olduğunu ortaya koymuştur. Aslında ürtikerle ilgili çok sayıda stres araştırmaları mevcuttur. Ürtikerin bunlarda %16 ile 25, %85 oranında stresle ilişkilendirildiği ortaya konmuştur. Genel olarak ürtikerin psikosomatik bir hastalık olmadığı, strese bağlı patogenezle oluşan strese duyarlı bir alt grubu bulunduğu kabul edilir. Stresin bir de özel tipleri var. Nirsel hocamız burada bahsetti. Bunlardan birincisi felaketler ve travmatik yaşam olayları. Bunlar insanların dayanma kapasitesini aşan stresin oldukça <clears throat> ağır bir çeşidini oluşturuyor ve ürtiker oluşumuna yol açabiliyor. Bir diğeri şartlı refleks ürtikeri. Burada da stresli durumda bir gıda veya ilaca alerjik yanıt şeklinde ürtiker gelişiyor. Aynı gıda ya da ilaç stres ortadan kaldırıldığında reaksiyon oluşturmuyor. Stresten başka patolojik faktörler de var ürtikerde. Bunlar ürtikeri başlatıcı, alevlendirici rol alıyorlar ve aynı zamanda ürtikerin psikososyal sonuçlarını da oluşturuyor ve hastalığın devam etmesini sağlayabiliyorlar. Araştırmalarda obsesif kompulsif hastalıklar, depresyon, ansiyete ve çekingen kişilik bozuklukları kontrol gruplarına göre oldukça yüksek oranda bulunmuş.
Anksiyete ürtiker krizinde herhangi bir zamanda ürtikerle birlikte ya da ondan ayrı olarak gelişebiliyor. Araştırmalardaki sıklığı %20 ile 75 oranında saptanmıştır. Bir diğer psikolojik patoloji depresyon. Ürtikerde en sık karşılaşılan hastalıklardan, psikiyatrik hastalıklardan birisi bu. Sıklıkla psikososyal bir strese bağlı şekilde alevleniyor. Depresif hastalıklar gibi majör psikiyatrik sendromlar ile komorbid olabiliyor. Çalışmalarda %13 ila 16'sı majör depresyon olmak üzere %40 ila 79 oranında depresyona rastlanmıştır. Ürtikerde aslında ürtikere özgü bir kişilik yok deniyor ya da bunun kanıtı oldukça az olarak bulunmuş. Çeşitli çalışmalarda birbirleriyle ters düşer oranda gizli saldırganlık, anksiyete veya depresyon gibi genel veya evrensel kişilik özellikleri ürtiker hastalarında sık görülmüştür. Bunun neticesinde de baskılanmış ya da yeterli kadar ifade edilmeyen duyguların oluşumu, gelişimi, miktarı ve şiddetinin yanında kişilik tipinin çok önemli bir özellik olmadığı yorumuna varılmıştır. Aslında kronik ürtikerde bu kişilik özelliklerini de tanımlar şekilde Koblenzer tarafından bir derin psikolojik konsept önerilmiş ve kabul edilmiştir. Aleksitimi, duyguları ifade etme güçlüğü olarak bilinen bir kişilik problemidir. Maniaki ve arkadaşları 40 kronik ürtikerli hastanın %50'sinde Toronto aleksitimi skoruna göre incelemeleri neticesinde skorları 60'ın üzerine ve kontrol grubundan yüksek bulmuştur. Bu anlamda ülkemizde yapılan Çalıkuşu ve arkadaşlarının bir çalışmasında da aleksitimi skorları ürtiker hastalarında psikotik ekskoriyasyonla karşılaştırılmış ve psikotik ekskoriyasyondaki skorlar daha fazla olmak üzere yine aleksitimi skorlarının ürtiker hastalarında yükselmiş olduğu görülmüştür. Psikolojik patolojilerden çocukluk çağı istismar ve gelişimsel travma ürtikerde az fark edilen muhtemel faktörlerden bir diğeridir. Gelişimin erken evrelerinde yaşanan ciddi fiziksel ve cinsel ve ruhsal travmayı içerir. Bunlar yetişkin dönemde posttravmatik stres hastalığı gibi sendrom ve ürtikerde geliştirebiliyorlar. Yaşam kalitesi ve tanısal sorgulamalara baktığımızda yaşam kalite indeksleri genel sağlık, dermatoloji ve dermatolojik hastalıklara özgü olarak hazırlanabiliyor. Bunlar hastalıkta klinik şiddeti, hastalığın yaşama etkisini, hastalar tarafından hastalık algısını, hastaların hasta gereksinimlerine yanıt vermeyi hedefleyen ve sağlık ekonomisinde kullanılan verileri içeriyor.
Ürtikerde yapılmış olan çalışmalarda burada gördüğünüz oldukça kabarık sayıdaki listede yaşam kalite indeksi ve tanısal sorgu araçlarının kullanıldığını gördüm. Ancak bunlardan en ön plana çıkanı dermatoloji yaşam kalite indeksi ve Skindex'ti. Bunun dışında son yıllarda hastalığa özgü olarak hazırlanmış olan kronik idiopatik ürtiker yaşam kalite anketinin, bu da 1 ve 2 olarak ayrılıyor, gelecek vaat ettiğini söyleyebilirim. Kronik ürtikerde yaşam kalitesi fonksiyonel ve emosyonel düzeyde kronik kalp hastalarıyla kıyaslanabilecek ölçüde ve belirgin derecede azalmış bulunuyor. Bu hastalarda bir psikiyatrik komorbidite bulunması ya da bir ya da daha fazla fiziksel ürtikerin varlığında yaşam kalitesi daha da düşüyor. Bu durumda yine psoriasis ve astım hastalarıyla kıyaslanacak ölçüde daha düşük değerlere sahip oluyor hastalar. Peki psikolojik faktör az kaldı. Psikolojik faktörlerin tedavisi ne zaman gerekiyor bu hastalarda? Araştırmalar neticesinde buna ilişkin bir çalışma bulamadım. Herkes de bundan şikayet ediyordu gördüğüm yayınlarda. <clears throat> Sadece deneyimler ve paylaşılan bir takım bilgiler vardı. Burada antihistamin tedavilerine dirençli olanlar, fiziksel acı ve elem varlığı gösteren ya da yardım isteğinde bulunan hastalar, özellikle geç basınç ürtikeri gibi fiziksel ürtikeri mevcut olanların daha detaylı şekilde araştırılması ve tedaviye alınması gereken ürtikerli hasta grubu olduğunu söylendiğini gördüm. Tedavi genellikle ürtikerin tanısını koyan hekim tarafından yapılır deniyor. Psikolojik faktörlerin başlangıç tedavisi yine dermatologlara düşüyor yani. Burada basit prensipler uygulanabilir. Bu amaçla psikolojik destek ve hastaya güven verme, kaşıntı, uykusuzluk ve anksiyete varsa sedatif etkili antihistaminleri tercih etme, anksiyete ve belirgin depresif tablolar varlığında ise psikiyatriste yönlendirme yapılmalıdır. Basamaklı tedavi planı içerisinde ilk yaklaşım aslında altta yatan faktörün saptanıp bundan uzaklaşılması ya da tamamen kaldırılmasını oluşturuyor. Akut ürtiker tablolarında H1 ve H2 etkili antihistaminler, gerekirse sistemik kortikosteroidler tercih ediliyor. Kronik ürtikerde ise yine basamak tedavisi var. Birinci basamakta sedatistan olmayan antihistaminler, ikinci basamakta sedatistan olanları, üçüncü basamakta trisiklik antidepresanlar kullanılıyor. Ürtiker tedavisine yönelik psikotropik ilaçlar, antidepresanlar, anksiyolitikler ve antihistamin etkili diğer psikotroplardan oluşuyor.
Psikotropik tedavilerin yanında bir de psikoterapiler var. Bunlar daha profesyonel bir ekip tarafından dermatologlar dışında uygulanması gereken tedavi yöntemleri. Hipnoz, biofeedback tedavisi, davranış tedavisi ve grup tedavilerini içeriyor. Gerek psikotropik ilaç tedavisi olsun, gerekse psikoterapiler olsun, ürtiker hastalarına ilişkin kontrollü, geniş kapsamlı çalışmaların hiçbirisi yapılmamış. Literatürde bu özellikle vurgulanıyor. Buna ilişkin herhangi bir kapsamlı çalışma yok. Sadece öneriler şeklinde bulunuyor. <clears throat> Sonuç olarak benim söyleyeceğim, ürtikerli hastalar sadece organik hastalığa sahip bireyler olarak düşünülmemeli. Özellikle kronik idiopatik ürtikerli olgularda altta yatan ve %50'ye varan oranda psikolojik faktörlerin bulunacağı her zaman akılda bulundurulmalı. Yaşam kalite indeksi ve psikiyatrik sorgulama araçlarına sıklıkla başvurulmalı. Gereğinde psikiyatriste yönlendirilerek tedavide desteklerinin alınması sağlanmalıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.